Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç ayrıldı mı? Jet hızında açıklama geldi. Magazin dünyasının gözde çiftlerinden Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un kısa süreli bir ayrılık yaşadığı iddia edilmişti. Söz konusu iddia, çiftin hayranlarını hüsrana uğratırken, Demet Özdemir'den jet hızıyla bir açıklama geldi. Sosyal medyada yaptığı açıklamayla, ayrılık haberlerine son noktayı koyan ünlü oyuncu, konuya açıklık getirdi. İşte, Demet Özdemir'in o açıklaması. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Yılın aşkına imza atan, Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç hakkında, ortaya atılan bir iddia, hayranlarını hüsrana uğratmıştı. Söz konusu iddiaya göre, Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç kısa süreli bir ayrılık yaşadı. Magazin gündemine bomba gibi düşen iddianın ardından, Demet Özdemir cephesinden konuya ilişkin bir açıklama geldi. Sosyal medya hesabında bir açıklama yapan Özdemir, ayrılık iddialarına son noktayı koydu. Instagram'ın hikaye kısmında, sevgilisi Oğuzhan Koç ile bir fotoğrafını, nazar emojisi ile yayınlayan Özdemir, iddiaları net bir dille yalanladı. İşte, Demet Özdemir'in Oğuzhan Koç ile yaptığı o paylaşım.